Merhabalar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Brawl Stars. Arkadaşlar, ID'niz eğer benimle oynamak istiyorsanız, yani videoma çıkmak isterseniz siz gelin. Beraber oynayalım arkadaşlar. Ama beni takip edin. Takip edip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse. Ben bunu oynadım. Hiper şarjlı. Hiper şarj. Atalım. Atak. Poco. Sen misin daha güzel lan? Mezarcı. Aa, orada var ya. Şuraların dışına çıkmayayım ben. Sende varsa bende de var. Of, vurdum. Gel buraya. Pat. Bom. Hayır ya, Poco'ya öldürür mü hiç? Neyse. Lan ben atlamak istiyorum. Heh. İki kişi yok edildi. Bu neden ters atlıyor lan? Bu da böyle atlıyor. Heh. Şu arkama atalım. Bam. Hadi. Gel, orada var ya orada. Bam. Orada kimse değil. İş hadi. Oo. Evet, iki kişi yok edildi. Şuraya atalım. At at oğlum at. Evet. Zafere bir puan. Bam ve aldım arkadaş. Tam da ultim geldi ya. Tam da ultim geldi be. Tam ultim geldi, şey oldu. Neyse, devam edelim. Diğer oyuncular bekleniyor. Tamam, ben bekliyorum. Alp Reymen, hadi oynayacak mısın? Gel oynayalım beraber. Zafer katlayıcı katlayıcılar 8 vermiş, 16 DP. Tekrar oynuyorum. İnşallah güzel bir oyun geçiririz. Haydi bakalım. Muhammed Boys. Ah sen Call Bro. <laughs> Call Bro. Lan neden gitmiyor? Hah. Arkama koyalım birazcık. Wayne. Ay ay. Attım buraya. Buraya attım buraya ama ben ya. Takımımız yok edildi. Oh, tam da olan yerler var ya. Al bunu. İki kişi yoktu. Aynıyız. Nerede? Bam, vurun, vurun. Öldürürüz. Hadi. Bam. Pat. Aa, yanlış atladım. Of, 3200 vurdu. Çok iyi. Orada var ya. Hayır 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 hayır. Ya of, 4 5 4. Hayır ya, alırız alırız. Alacağız alacağız. Şuraya bam attım oraya. Hayır ya, onu öldürün.
Bunlar da iki kişi yok etti. Git. Git baloncuk. Bu balon neden bu kadar şey? Hayır hayır. Lan oğlum neden nereye gittin? Ulan ben de Spike'la oynayacağım. Bir dakika dur, ben de Spike'la oynuyorum. Hadi bakalım. Ya. Of, öldür. Hayır, onu nereye yanıma geldi. Ben diyorum bana kim vuruyor? Hayır. Kaybettik. Ya.
Umut, cama bak.
Kaybettik. Evet arkadaşlar, videoyu böldüğüm için özür dilerim. Bir şey geldi. De ona baktım arkadaşlar. Dur şimdi Dynamike. Nerede Spike'ım? Bu güzel değil mi arkadaşlar? Yılbaşı Tomruğu Spike. Pek çok kişi Spike'ı Colt ve Shelly'nin çiftlikteki sevimli arkadaşı olarak biliyor ama yaşadığı travmaları kimsenin haberi yok.
Vallahi yarın nasıl gelsin ki anne? Yarın nasıl gelecek ki?
Evet arkadaşlar. Seçtim. Başladım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu güzel bu kostüm. Çok güzel çıkardım.
Bilmiyorum ki nasıl gelecek ki. Ama gidip işlerimizi bulursa yapacağız.
Oh, hediye kutusundan çıkardım arkadaşlar. Aa, aynı lan. Bir tanesiyle aynı geldi. Hadi bakalım. Vur altaya vur. At kanka ortaya at at at.
Nuh neyin oldu?
At ortaya at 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 at. Hadi. At ortaya at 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 at.
Zeynel götürür onu ya.
Pat. Ya kendini iyileştirdi ya. İyileştirmesene çocuğum.
Okula gitmedi. Okula gitmedi mi?
Gel. Hayır hayır hayır, gelme. Gelme. Hadi. Ben atayım.
Zaten oğlum ateş kötü.
Pat. Ben oraya attım. <laughs> Öldü bu arada. Bam.
Diyorum ya zaten ateşi kötü.
Ya son anda kurtuldu. Şu içeriye atalım biraz. Nereye atsam?
Ha.
Gel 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 gel. Yavaş gel oğlum.
Kim?
Hadi. 7. Evet, 4 puan.
Vallahi.
2 kişiyi yok ettim.
Ne yapacaksın anne? Daraldığın yerde beni çağır, ben gelirim.
Gel bakalım.
Daraldığın yerde daralırsan beni çağır, gelirim.
Of. Onu da öldürdüm. Attım. Tam havadan attım. Ne güzel arkadaşlar, aldık evet. Çok güzel.
Ya ne bileyim işine mişine bir şey olursa çağır, gelirim.
Spike'la ben güzel oynarım dedim arkadaşlar size. Ben Spike'la güzel oynuyorum arkadaşlar. Hatta şunları var.
Anne, anne, sen onlara iki paket nadıl al, onlar doyar.
Şunu açsam Spike almak isterim ya. Spike aldım. Kaç? Bir tane şey yapacağım. Hadi 1 2 3.
Nadıl nadıl.
Artık bunda Spike'ı da kasabilirim. Spike'la beraber oynayabilirim. Hatta birazdan ona da oynarız arkadaşlar. Evet, bu turdan sonra onu oynayacağız.
Anne, onlar karnını doyurur, sen kendini düşün.
6. Hadi bakalım.
Evet. 2 Crow, Leon, Marco.
Onlar iki paketin adında doyar.
<laughs> Hadi bakalım. Hazırlıyoruz. Atın ortalara arkadaşlar.
Sen kendini kayır.
Dur. Hediye kutusu. Nerede? Arkadaşlar ben buna bak. Ben sanırım baktım. Sonra gittim kutuyu açtım o hediye kutusundan. Hediye kutusunu açtım. O çıktı. Yani böyle bir şey olmaz. Bende oldu, nasıl olduysa artık. Hadi bakalım. Bakın bana yaklaşmayın. Ben aynı kirpi gibiyimdir. Şimdi size iğnelerimi fırlatacağım. Fium. Size iğnelerimi böyle fırlatırım ben. Of. Şimdi be öldürürük şunu. Öldürelim. Gel buraya.
Aynen.
Kaçamazsın. Gel buraya. Gel buraya. Pat attım. Hadi. O nasıl? Ben o nasıl? Aa, biz yediyiz ama. Güzel. Birazcık ağzımda ona kalmış olabilir arkadaşlar. O beni <laughs> nasıl öldürecek? Nasıl öldürdü diyecektim. Hadi.
Diyorum ya.
6 kişi ortaya. Bir tane daha pat.
Ben de pazara gittim de balık kızartacağım.
O ne yaptı o? Orada orada orada. Bam. Evet. Zafere bir puan.
Balık balık.
Kazandık.
Balık balık.
Yes. Ve kazandık. Böyle alırız. Biz böyle alırız. Tamam, şimdi bunu oynayalım.
Gelip yiyek anne.
Seçtim 1700. Tam 1700 girdim. Hadi bakalım. Bulunan oyuncular 6'da 6 soygun. Soygunda Spike'ı alacağım. Spike pardon. Spike. Spike gel buraya.
Onlar ablamlar.
Spike. Onu da alırım istesem. Onu da mı çeksem? Aa.
Filiz.
Keşke ben de şey alsaydım ya.
Tomali ölmüş.
Ben de bir 11 seviye. Ben de bir seviye, adamda 11, hem de şeyi de var arkadaşlar.
Tomali ölmüş Tomali.
Hadi bakalım. Hadi.
Tomali ölmüş Tomali.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi at ortaya gitti.
Aha.
Ortalara atın. Of güzelmiş.
Hastaydı hasta.
Hadi. Hadi. Onu alalım. Onu alalım. Hadi alak. Of 96 93. Kim vurdu?
Burada.
Aa, gel buraya pat.
Burada.
Aha. Bam.
Aha.
Şanki banana. Bu şarkı güzel mi arkadaşlar? İstiyorsanız oyuncu ID'nizi yazın.
Biz de köye gittik.
Beraber oynayalım videomda beraber. Siz de oyun oynayalım. Gel gel gel.
Aynen.
Of. Hadi hadi.
Aga be. Neyse. Şeyi çekelim. Gel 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 gel.
Hilal anne ne yaptı?
97. Hayır. Ona saldırmalarına izin vermeyelim. Gel.
Ne?
Gel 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 gel. Hayır ya. Son anda öldüm. Beni o kasanın yanına götürün arkadaşlar. Onlara bunları atacağım. Gel gel. Gel gel. Sen gel gel. Pam. Hadi. Öl be. Hayır. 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 O tik var ya. Sorun biraz.
Kim?
Neyse. Gel. Öl.
Yok, götürmemiş hiçbirini.
Bam.
Ben de diyorum ya keşke Buse'yi götüreydi yanı sıra.
Hadi. Hadi be. Gel buraya. Hadi. Hayır. Gelme. Gelme gelme gelme. Ya. O kim yaptı lan?
Baş edebilir misin?
O ne oluyor? Kim yaptı onu? Jackie'nin tareti yapmış. Taret. Sağ olasın Taretçim benim. Benim canım Taretçim. Sağ olasın. Çok güzel indirmişsin canını. Lan oğlum al bunu. <laughs> O değil de bizim kasa zehirlendi. Koruyoruz. Son az kaldı. Az kaldı. Koruyoruz.
Aynen.
Hadi devamlı koruyacağız. O öldü. At ortaya. Bam. Ortaya donatıyorum. Bam. Oraya da bir tane attım. Of. 5. Ye.
Anne kızın yine
2 can kaldı. Neyse.
kırılıyor.
Güzel. Güzel. 100. 1080. Güzel. Çok güzel. Güzel gidiyoruz. 500 geldi. Oh.
Annem de der ki hepsi de bir talaş içinde.
Evet. Hadi. Bir şey geliyorsa hangisi geliyorsa gelsin.
Annem de der ki hepsi de bir talaş içinde.
Jackie geldi. Hadi. Oo, hızlı başladık.
Bilmiyorum ki ne yapıyorum ki?
Şimdi gelsin bakalım. Gelmiyor mu? Adres versinler.
Ha.
Ne bu? Ne oynuyoruz? Hadi ne oynuyoruz?
Ciğerle taşlık doğradım diyor.
Aa, aynı. Gel. 96 yaptım. Vur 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 vur. 88. Güzel. Güzeldi. Hadi. Gel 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 gel. What? Hayır, nereye gidiyor? Janet'i öldürün o Janet.
Ana.
Kim öldürdü?
Ya diyorum da gelme diyor.
Gel.
Filiz, ne yapacağız diyor. Ne yapayım?
Hadi. Hayır be. Gel gel. Janet var ya, şu Janet. Sinirlisin. Çok sinir bozucusun. Öğren bunu. Hadi be. Vur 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 vurun aslanlarım hadi.
Nasıl bir insan ya?
Hadi hadi vurun aslanlarım.
Demin diyorum ki Filiz geleyim diyorum.
Hadi vurun.
Diyor ki ne iş yok diyor, ne yapacaksın ki diyor.
Hadi. Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır. Hayır. Of. Bu da çok vurdu. Şunun içini bitireceğim.
Murat cenazeye gidecek birazdan.
Hayır ya. Hadi be. 59. Şu Janet'in işini bitireceğim ya. Gel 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 dostum gel.
Niye?
Kaybettik be. Çok vurdular adamlar. Dur dur. O 46 yaptık. Alır mıyız? 40, 35. Alırız. Hayır. Hayır be. Hayır. Gel gel. Sen gel yanıma gel. Sen yanıma gel benim. Hayır ya. Kaybettik. Aga be. Hayır be. Evet arkadaşlar, video bitti. Videonun sağından solundan abone olmayı, ay, abone ol, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.